Arkadaşlar merhaba. İddaacının Sesi'ne hoş geldiniz. Biliyorsunuz yarın 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun şimdiden. İş temposu nedeniyle arkadaşlar videoyu bu saatte çekmek zorunda kalıyorum. Çünkü yarın tatil olan yerler var. Onların teslimatlarına yetişmeye çalışıyorum. Akşam yoğun bir trafiğim olacağı için ben Cuma gününün maçlarını çıkardım, hallettim. Cuma gününün maçlarına geçiyoruz. Norveç Ligi takip ettiğimiz bir lig arkadaşlar. Alt lig takımlarının oyuncu oyuncu, takım takım analiz ettiğim bir lig. Grorud Bryne mücadelesinde 2.5 üst sonuçlanmasını bekliyorum. Bryne küme düşme potasından son hafta aldığı sonuçlarla kendini yukarı attı arkadaşlar. Son 5 haftaya girilirken ligde Grorud için tehlike çanları çalmaya devam ediyor. Adamımız Oscar Aga takıma katkı vermeye devam ediyor. Oyuncu Ocak ayında Elfsborg'a gidecek. Bunu daha önceki videomda da söylemiştim. Takımı kurtarmaya çalışıyor arkadaşlar. Burada her iki ekibin de ben gol bulacağını düşünüyorum. Maçın da 2.5 üstüne gitmesini bekliyorum. Fredrikstad Asana mücadelesinde de Jervin Alesund'un ve Fredrikstad'ın lige direkt çıkmak için verdikleri savaş burada nefes kesiyor. İkinci sıra için önemli 3 kulüp birbiriyle çekişiyor arkadaşlar. Teofik Fredrikstad'da oldukça formda. Yine kaptan forvet uzun boylu 9 numara ilerideki futbolcuları formda. Asane'de son 3 maçta Kafumosso'nun mağlup olmasından sonra playoff umudu arttı arkadaşlar. Ligde yine son 5 haftaya girilirken 6.lık iddiası var. Her iki ekibin daha önceki mücadelelerini takip etme, izleme şansı buldum e-score'dan. Zevkli mücadelelerdi arkadaşlar. İlk yarıdan üste giden mücadelelerdi. Ben yine yarın 2.5 üstüne gitmesini bekliyorum. Son mücadelemde Mame Mor Ndiaye ile Raufoss. Açık bir takım arkadaşlar. Her maçı gollü gidiyor. Bu maç üst olmayacaksa bu ligde, karşılıklı gol var olmayacaksa hangi maç olacak diye düşünüyorum. Oranlardan da belli zaten. Ranheim'ın da buna eşlik edeceğini düşünüyorum. İki takımın da gol bulması. Burada normal sonuç, karşılıklı gol varını verdim. 3 maç 2.33 orandan arkadaşlar. 323 lira bir yatırım yapacağız. 750 lirayı hedefledik. Norveç maçları bu şekilde. Arkadaşlar şunu diyebilirsiniz. Kanka sen daha önce Jervin maçlarını veriyordun. Start'ın maçlarını veriyordun. Bu hafta niye vermedin? Biz Martingale'ci değiliz. Her hafta aynı takımları almıyorum arkadaşlar. 1-2 hafta veya bir hafta dinlendiriyorum onları. Bir bakıyorum. Sürpriz çıkma ihtimali var diyorum. Çünkü Jerv Stjørdal Blink'le oynuyor ki Stjørdal Blink ligde en nefret ettiğim takım arkadaşlar. Kapanıyor. Start'ta Strongman'le oynuyor. İki takım da gıcık takımlarla oynuyor arkadaşlar. Küme düşme hattındaki takımlarla oynuyorlar. Ne olur ne olmaz diye o maçlara girmedim. Jervin deplasman performansı zaten sıkıntılı. Stjørdal Blink de evindeki aldığı puanlarla ligde kalmaya çalışan bir kulüp. O iki maça girecek arkadaşlar dikkatli olsunlar arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Start ve Jerv'e niye girmediğimi de açıklamış oldum böylece.
Şimdi yine Hamkam maçı vardı Ulsanker Kısa'yla arkadaşlar. Ulsanker Kısa da çok kapanan bir kulüp. O maçta da Hamkam'ın liderlik koltuğunda rahat olmasından dolayı girmedim. Norveç dışında kupon 2. Horn Valkensburg. Videoyu erken çekme sebebimden bir tanesi de bu arkadaşlar. Valkensburg'un ben dep 1.5'unun kapanacağını düşünüyorum. Kapanmadan alın diyorum. Bu ligin üstünde bir ekip, şampiyonluğu oynayacak bir ekip. İlk 3'te Life Ring'le, Lafnitz'le, Blau-Weiß Linz'le kapışacak bir ekip. Geçen hafta da verdim. 5-1 gibi farklı bir şekilde yenmişlerdi. Horn'da düşüş devam ediyor arkadaşlar. Defanstan ve bir eksikleri var. Ön libero'dan yine eksikleri var. Ben deplasmanda Valkensburg'un 2 gol bulacağını düşünüyorum. Horn'a karşı 1.39 orandan alabilirsiniz. Diğer mücadele Maastricht Roda mücadelesi. Evinde iç sahada maçlara hızlı başlayan Maastricht'in ve skor yükü bulmakta, gol atmakta sorun yaşamayan Roda'nın mücadelesinde yine goller burada ideal bahistir arkadaşlar. 2.5 üstüne gideceğini düşünüyorum. Bu mücadeleyi de bu şekilde değerlendirdim. Volendam Dordrecht mücadelesinde de Volendam'da Robert Mühren'den ben her videomda bahsediyorum arkadaşlar. Hayran olduğum bir futbolcu Hollanda 2. Liginde. Yine iç sahada taraftarların önünde sıkıntılı Dordrecht'e karşı. Dordrecht küme düşme olmadığı için arkadaşlar Hollanda 2'de bunun ekmeğini yiyor. Yoksa geçen sene küme düşen bir ekipti arkadaşlar. Zayıf bir ekip. Defansı sorunlu bir ekip. İstiklal Caddesi'nde daha rahat yürürsünüz yani onların defansına göre diyeyim. Abartmış da olayım. Ben ilk yarı 1 diye aldım. Zaten sürpriz kuponuna değerlendireceğim bu maçı. İlk yarı 1'in oranı değerli geldi 1.41'den. Ben aldım. Maça hızlı başlamasını bekliyorum ev sahibi ekip. Son maçında ölçü almıyorum mağlup oldukları maç arkadaşlar. Bu kuponda 234 lira yatırım yaptık. 600 lirayı hedefledik. Kafanıza yatıyorsa buradan maçları değerlendirebilirsiniz. Diğer kuponla karma bir şekilde alabilirsiniz. Kupon şansım yok arkadaşlar biliyorsunuz. Bir tık yüksek. 3.29 oran arkadaşlar. Hoffenheim Hertha Berlin mücadelesinde Hoffenheim'ın kendi seyircisi önünde farklı bir oyun sergilediğini söylemek mümkün. Munas Dabbur'la özellikle benim en beğendiğim futbolculardan bir tanesi arkadaşlar. Hertha Berlin'de defansif sıkıntılar devam ediyor. Bunu kupa maçında da gördük. Ben ev gol 1.5 üst alacağım bu maça. Preußen Münster'den de gol yemişler dedi. Her ne kadar rotasyonlu kadroya da çıksa ligdeki durumları da belli arkadaşlar. Duran top zafiyeti var Hertha Berlin'in. Ben Hoffenheim'in 2 golünü aldım burada 1.48 orandan. Santiago Wanderers Palestino mücadelesinde Santiago Wanderers ligin ilk 20 haftasında galibiyeti olmayan bir takımdı arkadaşlar. Ondan sonra çıkışa geçtiler. Ben bülten mecbur ettiği için ve gece maçlarını takip ettiğim için izleme fırsatı buldum. Canlıdan gollerini de aldım bu Santiago Wanderers'ın rakibinin kendisinin üstünü aldım arkadaşlar. Takipte olduğum bir kulüp. Palestino da aynı şekilde açık bir futbol oynuyor. Santiago Wanderers'ın arkadaşlar sistemi şu.
8 oyuncuyu dizer geriye, 3 futbolcuyu bırakır ileriye golü bulduktan sonra şişir babam şişir ve şişirdiği her topta kalesinde gol olarak geri dönüyor arkadaşlar. Ben bu maçın çok rahat bir şekilde 2.5 üstüne gideceğini bekliyorum. Oranların kapanmadan alınması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü tüpçü bu maçın oranlarını kısmış. Dep 1.5 üstü alınabilirdi arkadaşlar. Var da alınabilirdi burada. Palestina'nın açıkları var çünkü. Şili Ligi'ni takip ettiğimiz takımlardan bir tanesi. 2.5 üst dedik o yüzden. Paris Saint Germain Lille mücadelesinin ben herkesin zıttında arkadaşlar 2.5 altını verecektim aslında da. Daha da sağlamlaştırayım. Oranla güzel diye 3.5 altını verdim. Çok gol sesi çıkmasını beklemiyorum arkadaşlar. Lille Atletico Madrid ne kadar gıcık oluyorsak biz bahis severler olarak Lille onun 10 katı arkadaşlar. Lille takım makım değil benim gözümde. Ben böyle konuşuyorum, kusura bakmayın. Çünkü ben takımı beğenmiyorum. Bu takımın şampiyonluğunda bence Galtier ilk sırayı alır. Galtier gitti, Lille bitti diyorum arkadaşlar. Bizim çocuklar diyoruz. Burak, Zeki, Yusuf onlar ne kadar formda bu sezon. Burak'ın en son ligde attığı gol Eylül ayında diye biliyorum ben. O yüzden maçı kitleyeceklerini düşünüyorum. 10 kişi geride, Burak ileride. Paris Saint Germain de bu kilidi açarken arkadaşlar çok yüksek skora gidebileceğini de düşünmüyorum. 3.5 altını verdim ki bu Paris Saint Germain Lille maçları sıkıcı geçiyor arkadaşlar genelde. Daha tavşan doğurdu diyoruz. Paris Saint Germain Lyon maçları da öyle gerçi. Ben 3.5 alt verdim arkadaşlar. Yarın çok farklı bir skor çıkarsa da yapacak bir şey yok. Ben alt bekliyorum dediğim gibi. Lille'in de bu sezon ben Rennes'in de altında kalacağını, Nice'ın da altında kalacağını düşünüyorum arkadaşlar. İlk 6'ya da giremeyeceğini düşünüyorum. 6. veya 7. sırada bitirirlerse şükretsinler. Sürpriz kuponum var arkadaşlar. 24 lira da olsa ben yatırım yapmayı düşündüm. Trabzonspor, Rizespor'da en çok korneri deplasman takımının kullanacağını düşünüyorum. Trabzon'da bir kamyon eksik var arkadaşlar. Özellikle Nwakaeme ve Bakasetas olmayınca takımın ne kadar zorlandığını Göztepe maçında gördük. Oran riske değmiyor arkadaşlar. Taraf bahsi gireceklere söyleyeyim. Gol bahsi gireceklere söyleyeyim. O yüzden ben sürpriz arayacağım bu maçta. Rizespor'un sezon başından beri çok fazla sayıda korner kullandığını görüyorum. Trabzonspor'un hakeza son 3-4 maçtır korner atamadığı maçlar var arkadaşlar. Bir korner, iki korner kullandığı maçlar var. Burada Trabzon erken bir gol bulursa daha da rahat gelir diye düşünüyorum. En çok korner dep bahsi. Yala Borasi'ye atılan toplar arkadaşlar Rize tarafından korner olarak dönüyor. Çünkü her topu ayağına alan futbolcu sağ açıkta Bolasi alıyor veya Boldrin arıyor. Bu adamlar da korner aldıran oyuncular. Kornerden de gol bulabilen bir ekip Rize Spor. O yüzden ben bunun üzerine oyun kurguladıklarını da görüyorum sahada. En çok korner Dep'in 3.75'ten sürpriz kuponlara değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Diğer mücadelem Den Bosch Jong Utrecht. Den Bosch'u kaç defa burada defansını yorumladım arkadaşlar size. Bu defansif zafiyetleri yüzünden öne geçtikleri her maçı veriyorlar. Yarın yine bu maçı 1'den 2 olma ihtimali var. İlk yarı ikinci yarı sürpriz kovalayanlar alabilirler. 2.5 üstünde ben Jong Utrecht galibiyeti bekliyorum burada. 3 orandan bu da riske alınabilecek bir bahis. 1-2 skor bekliyorum çünkü arkadaşlar. Volendam Dordrecht mücadelesinde de Bahsettiğim ilk kupondaki bahsettiğim olaylardan dolayı ben skorun çok farklı bir yere gitmesini bekliyorum arkadaşlar. 6-1, 5-2 gibi 3.65'ten de 6 ve üzeri gol beklentimi buraya koydum. 3 maçta 41 oran arkadaşlar. Gelirse şahane olur. Niye olmasın? 24 liraya 985 liraya hedefledik. Denemeye değer diye düşünüyorum. Yüksek oran bekleyen arkadaşlarımız vardı. Sürpriz maçlar bekleyen arkadaşlarımız vardı. Program buna müsait. Bu 3 maçı çıkardım. 237 gönlü güzel insana selam olsun. Kanalımıza yeni dinleyen arkadaşlarımıza hoş geldin diyorum. Kanalımıza beğenip abone olursanız arkadaşlar sevinirim. Bunlar ücretsiz. Herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Instagram'da İddacının Sesi kanalımız ücretsiz. Oraya da gelebilirsiniz. Grubumuza alalım siz arkadaşlar. Orada birkaç arkadaşımız daha var. Gerçekten kuvvetli tahminleri olan. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Herkese bol şans diliyorum.